Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başladık. Ee, şimdi ben bir yerlerden çıkacağım. O camiye geldim. Hay Allahu Ekber Allah. <laughs> Ev bulmaya çalışacağız bugün. Çok heyecanlı olacak. Başlayalım. Aa, dur. Allah, buraya giremiyoruz. Aa, kapı açılıyormuş, bilmiyordum. Arkadaşlar gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz. Çalacağız bu evi, hadi, hadi koşun, koşun. Koşun arkadaşlar. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Ev bulmaya koşuyoruz. Koşun, koşun, koşun. Siz de koşun. Hadi. Like'lara basın, daha hızlı koşabiliriz belki. Hadi like tuşuna basın. Daha hızlı koşalım. Koş, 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 koş. O polis yeri. Neyse biz ev arayacağız. Hastane. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu kadar heyecan. Başladık, başladık. E şimdi şeyi soymaya geldim. Hastaneyi soyacağız. Bugün hastaneye soy. Oha, burası neresi böyle? Para var mı? Para var mı? Para yok burada. Bize para lazım arkadaşlar. Aa, burası bu. Burası nere? Aa, bilmiyorum. Aa, bebek. Çok tatlıymış. Alacağım. Al bebeği, al al. Aha, elimde bebek oldu. Artık ben bebekli bir çocuk ailesiyim. Burası dışarısı mı? Allah Allah, korktum. Kemiklerim. Girdim. Lan bebeği de soktuktan korkacak şimdi bebek. Aa, kapandı. <gasps> Kaldık arkadaşlar. Aa, geri çıkabiliriz, geri çıkabiliriz. Oturdum yineden. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir oyundur bu? Koşuyorum bebekle kucağımda. Yoruldum lan. Aa, şurası neresi? Dur, burası has, şey itfaiye. Açılmıyor. Açılmıyor. Tamam, itfaiye yeri, yer, yeri kapalıymış. Şimdi üste çıkıyorum arkadaşlar. Like'lara basın, daha hızlı gidebileyim evlere. Ben de çok sıkıldım böyle. Arkadaşlar abone olun. <laughs> Jet gibi olayım. Dur. Durun arkadaşlar, bir şey yapacağım. Buradan bas bas. Ay, buna bas.
Arkadaşlar şimdi çok hızlı olacağız. Bekleyin. Abi bir, bir, bir şeye bas. Kolaya falan bas. Sonra el, onun elinden bırak. Sonra belki alırsın. Bebeği, bebeği bırakırsın. Arkadaşlar resetlesem mi ya? Bebeği bırakamıyorum çünkü. Bebeği şundan mı bırakıyorum yoksa? Aa. Ben böyle yapacağım. Bebek gel hastaneye gidelim. Ölüyorsun. Aa, havalimanı mı orası? Arkadaşlar çantaya bakacağım. Çantamızda neler var? Arkadaşlar çantaya bakıyorum. Ee, bilgisayar aldım. Ama nerede bilgisayar? Aa, neyse. Biz şimdi üst kata çıkalım. Burası market miydi? Aynen marketmiş. Oo. Gizli yerlerden geçiyorum. Ne oluyor bana? Böyle. Oo. Uf, gizli yer. Of, buradan bütün dünyayı göreceğim. Oyundaki. Çok güzel. Aa, burası neresi, cami mi? Aa, burası cami. Bizim geldiğimiz cami. E, her evde kat, kapmışlar ama. Bir kere kapmasalar. Neyse ben e, gece saat kaçta uyanacağım. E, işte bir şeye uyanacağım. E, hep bütün evleri alacağım. Açılmıyor. Bak. Bakın arkadaşlar açılmıyor. Hayır olmuyor. Zil çalacağım evin. Din don. Bu evi birisi sahiplenmiş. Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Hadi açalım. Hayır. Sahibi açabiliyor. Arkadaşlar sahibi açabiliyormuş o evi. Şimdi ne yapacağız? Ee, anlamadım. Birazcık şöyle bir yerlere dolaşacağım. Ben bilmediğim yerlere gideceğim valla. Hadi bakalım. Aa, kurbana geldik. Hadi kurban bayramı yapalım. Bugün bayram. Şaka şaka, bugün değil bayram. Ee, oyunda diyorum böyle işte. Dalga geçiyorum. Bir şeyler yapıyorum. Burası neresiymiş? Üstünü göremiyorum. Az kalsın görüyorum. Ahır. Burası ahır. Ahır.
Hmm. Ev diyor. Buna diyor. Basıyorum. Bastım. Hiçbir şey olmadı. Robux'lu. Ha, ben şimdi ne yapacağım? Oh, şurada bir yer var arkadaşlar. Buraya nasıl gideceğimizi biliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Bizim arabamız var. Hem de jip jip odaya çıkabilir. Hadi bakalım gidelim. Şurası neresi anlamadım. Hadi o zaman çıkalım. Dağa. Karda mı çıksak? Karda çıkacağım. Zorlansın araba. Hmm. Of, çok güzel. Arkadaşlar şimdi çık çıkıyoruz. Bekliyoruz ne çıkacak diye çok merak ediyorum. Oo, araba düştü. Allah, durun. O. Neyse şöyle içten içten bakacağım. Ah. Hah, oldu. Şimdi oldu. Ben böyle gideceğim. Bakın böyle daha iyi. Arkadaşlar. Şimdi burası neresiymiş? Dronların uçtuğu yer mi acaba? Salıncak mı yoksa anlamadım. Çok güzel gözüküyor buradan her yer. Oo, acaba bir yerde ev bulabilir miyiz burada? Aa, adam geliyor, gör, görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası neresiymiş, oraya gideceğim. Şimdi dur, araba yineden alayım şuradan arabamızı. Acaba şu arabayla daha hızlı gidebilir miyiz diye bakacağım. Bu arabayı çıkartıyorum. Bu. Bu. Allah. Araba yuvarlandı. Araba. Nereye gitti araba? Oo, buraya uçmuş. Buraya uçmuş araba. O zaman başka araba alıyoruz. At alacağım ben. At. Hmm. Hmm. Hadi koşuyorum. Dur, bu neymiş? Siyah at. Siyah istiyorum. Bu neymiş? Böyle. Hayır, istemiyorum. Koşuyorum şu an. Aa, bakın. Hadi atımı yüzdüreceğim. Acaba korkacak mı? Oha, burada yüzüyor.
Oyun çok güzel bence arkadaşlar. Burası neresi böyle kapkarışık? Ay siz onu bence şey anladınız ha. Ee, karanlık anlamayın siz onu bak. Kap yani karışık. Demek istedim. O maç. Ama top yok maalesef. Aa, burada top var mı? Alamıyoruz da. Ama alamıyoruz. Şu eve bir gireceğim. Attan indim. Ay. <laughs> İçine girdim. Ha, burası ev sandım burayı. Basketbol aldım, şimdi atacağım. Hadi Ömer'in performansı. Ho, atamadı Ömer. Şimdi bu son atış çok yakından atıyor. Ve bum. Ve hayır, direkten dönüyor. Uzaktan atacak ve gol değil. Basketbol elinde. Elimde kalsın. Burası okul mu? Hayır değil. Burası, ha, buradan gidiliyormuş okula. Okul galiba orası. Buradan dışarıya çıkıyoruz. Güzel bir yere benziyor. Yani. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Roblox videosunu için süper bir beğeni patlaması istiyorum ve aboneleri unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Zili de çalın ve benim attığım YouTube kanallarından haberdar olmayı sakın unutmayın. Bay bay arkadaşlar.